Evet sevgili arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. E, bugünkü dersimizde e, eterlerle ilgili soru çözeceğiz. Genel özellikler ve adlandırılması ile ilgili. Ama öncelikle şu linke tıklarsanız e, organik kimya ile ilgili daha önce çözmüş olduğum testleri ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Desteğiniz için çok teşekkürler. Hadi bakalım testimize geçelim. Hangileri doğrudur demiş, bir bileşik vermiş bize. Bakın bu maddede arkadaşlar önce oksijene bağlı olan alkil gruplarında bakın oksijenin bir tarafında tek karbonlu metil var, diğer tarafında dört karbonlu bütanlı bir şey var. Benim ana zincirim şurası oluyor. Bütana oksijen ile beraber şunu bağlamışım. Bu maddenin adı metoksi. Numaralandırma yaparken bu metoksinin yakın olduğu uçtan, yani bu iki numaralı karbona yakın ya, şuradan eğer numaralandırırsak üç, dört şeklinde olacaktır. Adı iki metoksibütandır. Doğru. Bunun molekülleri arasında hidrojen bağı olmaz. Çünkü hidrojen bağı olması için ne gerekiyor arkadaşlar kendi molekülleri arasında? Oksijenin ortaklanmamış elektronları var ama oksijene bağlı hidrojen olması lazım. Hidrojen bağının şartı F O N atomunun şöyle ortaklanmamış en az bir çift elektronu olacak. Bir de bu F O N'ye H bağlanacak. O yüzden oksijen hidrojeni olmadığı için olmaz. Aynı ortamda kaynama noktası iki pentanolden daha yüksektir demiş. Hayır. Aynı karbon sayılı alkoller hidrojen bağına sahip olduklarından hidrojen bağına sahip olmayan eterlerden kaynama noktası daha yüksektir alkollerin. O yüzden daha düşüktür. Doğru cevap A'dır. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Yukarıda verilen bileşiklerin aynı koşullardaki buhar basınçları ve karbon atomu yüzdelerini karşılaştırınız diyor. Şimdi ikisinin de formülünde iki karbon, altı hidrojen, bir tane de oksijen var. E kapalı formülleri aynıysa bir kere karbon yüzdeleri aynıdır arkadaşlar. Kim daha uçucu? Kaynama noktası olarak bakarsak bir numaralı bileşik alkoldür, etil alkol. iki numaralı bileşik de dimetil eterdir ya da metoksimetan. Alkolün kaynama noktası eterden daha yüksek olduğu için uçucu olan da iki olacaktır. Yani iki de birden uçucudur. Yani ikinin buhar basıncı daha yüksektir. Uçucu olanlar daha fazla buhar verir. Kaynama noktaları düşük olduğu için buhar basınçları da daha fazladır. Hemen üçüncü örneğimize geçelim. Alkol ve eterlerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Aynı karbon sayılı eterin buhar basıncı alkolünkinden yüksektir. Eter daha uçucu olduğu için doğrudur. Aynı karbon sayılı alkoller, eterlerin, alkoller, monoalkollerle eterlerin genel formülleri aynıdır. Doğru. Hatta fonksiyonel grup izomerler.
Eterler renksiz, hoş kokulu ve uçuculuğu çok olan maddelerdir. O yüzden yanlış. Cevap C. E, alkoller en az bir karbon, eterler en az iki karbon atomu içerir. Doğru. Alkol arkadaşlar metil alkol olabilir. Eter en az, şöyle buralara metil metil takacağımızdan iki karbonludur en basit olanı. Hatta metoksimetan ya da dimetil eter. Homolog seri vardır bunlarda. Neden? Çünkü hep bir öncekiyle bir sonraki eter arasında C H ikilik bir fark vardır. Zaten şimdiye kadar organikte hepsinde aynı şeyi söylemiştik arkadaşlar. Hangisi yanlış adlandırılmıştır diyor. Dimetil eter, evet. Dietil eter, evet. Difenil eter, evet. Evet. İzopropil eter. İzopropil, tamam. İzopropil ama bir de metil olması lazım. O yüzden hatalı. İzopropil metil eter demesi gerekiyordu. Bu maddede etil, propil, eterdir. Doğru. Doğru cevap D'dir. Beşinci sorumuz. Diyor ki hangisi doğrudur bu bileşik grubuna göre? Şimdi bakın şurada bir izopropil, şurada da bir etil grubu. Farklı R'ler olduğu için bu bir karışık eterdir. Sayın toplamda beş karbon var. Bakın üç, altı, dokuz, on, on iki tane hidrojen, bir tane oksijen var. Bu da doğru. Bunun sistematik adını okuduğumuzda şu bizim ana zincirimiz propan, ona bir etoksi bağlanmış. Simetrik olduğu için e, numaralandırırken istediğimiz yerden başlayabiliriz. Tam ortada çünkü simetrik diye kastettiğim bu. iki etoksi propandır. Doğru cevap E'dir. Altıncı sorumuza bakalım. Soru şöyle. Hangileri doğrudur demiş bu bileşikle ilgili. Bir kere propan, propan şöyle bir şey. iki de metil olsun diyor. Şuraya bir C H üç takalım. Bir de bir metoksi takalım. Metoks, metoksi O C H üç. Hatta hidrojenleri de dolduralım. Buraya iki tane hidrojen, buraya bir tane, buraya üç tane verebiliriz. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane karbonumuz var. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki hidrojen, bir tane de oksijen var. Normalde bunların genel formülü C N H iki N artı iki O ama arkadaşlar ezberlemek çok kolay olmaz. Ben olsam yazarım daha mantıklı. Bu şöyle adlandırılır demiş. İzobütil metil eter olarak adlandırılır. Bakın şu bizim metilimiz. Şu grup arkadaşlar dört karbonlu olan izobütildir. O yüzden izobütil metil eter olarak adlandırılır. Dietil eterli izomerdir demiş. Bir kere dietil toplamda iki kere etilden dört karbon gelir. Ama bunun beş tane karbonu var. O yüzden izomer olamaz. Doğru cevap B'dir.
Yedinci sorumuza bakalım. Hangileri doğrudur demiş. Ee, bu bileşik bu tarafta etil var, bu tarafta metil var. Etil, metil eter. Doğru. Bu üç karbonlu propan, bir de üçte diol grubu var. Bir polialkol. Bu da doğru. Buna bakarsak burada arkadaşlar numaralandırma bakın O H'tan başlar değil mi? Bir kere şunların içinde olduğu şu karbon, bu karbon, bu karbon içinde olduğu en uzun zincirimiz bu. Şurada bir metilimiz var ama numaralandırma O H'ın önceliğinden dolayı sağdan başlar. Bunun adı iki metil iki propen bir ol olması lazım. Şundan dolayı hatalı. iki metil iki propen bir ol. Doğru cevap B seçeneğidir. sekizinci sorumuza bakalım. Pasta diliminde her biri bir bileşiği gösteriyormuş. Birbirinin izomeri olanlar çıkarılınca hangisi elde edilir diyor. Şimdi dietileter, tek tek yanlarına ne oldukları hakkında konuşayım. Dietileter, etilden, etilden toplam dört karbon içeren dört karbonlu bir eterdir. iki bütanol dört karbonlu bir alkoldür. iki metoksipropan, propan üç karbon. Metoksiden de bir tane karbon geliyor. Bu da dört karbonlu olan bir eter. Bu bir pentanol beş karbonlu olan alkol. Ne kaldı? İzopropil, bu da üç karbonlu olan alkol. Arkadaşlar dört karbonlu eter ve dört karbonlu alkoller birbirinin izomeri olduğu için şu iki renktekiler kaldı. Yani şu ikisi izomer olamaz. Cevap C'dir o zaman. Bir organik bileşikle ilgili bilgiler vermiş. Buna göre bu bileşik hangisi olabilir diyor. sıfır virgül bir molü yandığında sıfır virgül beş mol karbondioksit veriyorsa bir molden beş mol karbondioksit veriyordur. Buradan da karbondan toplamda beş adet olacağını gösteriyor. beş adet olmayanları atalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu olabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da olabilir. bir, iki, üç, dört gitti. C'yi attık. bir, iki, üç, dört, beş olabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da olabilir. C'yi attık. C olmuyor. Kendi moleküller arasında hidrojen bağı yapabiliyormuş. Eter olduğu için bu hidrojen bağı yapmaz. A gitti. Alkol olduğu için yapar. Eter olduğu için denizle gitti. Alkol olduğu için bu da yapar. Aynı ortamda kaynama noktası iki metil bir bütanoldan yüksektir. Önce şu bileşiği şuraya bir çizelim. bir bütanol şöyle bir şey. iki metil dediği böyle bir şey. Yani kaynama noktası bundan yüksek olacağı için bu dört karbonlu ya bizim zincirimiz. Demek ki yüzey alanını artıracak şekilde yapalım. E o da beş karbonlu zincir olan cevap B olur. Çünkü E'deki yüzey alanı biraz daha daralttığı için kaynama noktası daha düşük olacaktır bu iki metil bir bütanoldan. Yüzey alanı artan, kaynama noktası yüksek olan B seçeneği bunu sağlar.
Evet arkadaşlar, bu testi de tekrar size yükleyeceğim P D F olarak e, sitenin altına, YouTube'un altına. Beni takip ederseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.